Evet arkadaşlar, ikinci gün. Hava biraz daha güzel bugün. Hava biraz daha yumuşak. Haliyle balıklar daha aktif olabilir. Balık kandırma şansımız da çoğalabilir bugün. İlk günkü avdan sonra artık bölgeyi de öğrendim. Avlarımı ona göre yönlendireceğim. Birkaç farklı bölgede denemeler yapacağım. Şu atışımdan bir balık bekliyorum açıkçası. Olmaması için hiçbir sebep yok. Harika şu. Of ya, ördeklerin güzelliğine bakın.
Of, aldım. Alışını gördüm arkadaşlar. Güzel. Güzel bir pike. Çok güzel. Boy olarak güzel. Hızlıca geldi ve daldı. <clears throat> Nazikçe onu alacağım ve hemen iade edeceğim tabii ki. Küçük bir netim var ama. Evet, sığdı. Hoppa. Hoppa. Çok güzel. Şimdi güzelliğine bakın arkadaşlar. Hemen pensimi hazırlıyorum. Biraz zor olacak ama hayvanı çok fazla sudan dışarıda tutmamaya çalışacağım. Resmen ambarladı. Hoppa. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Nefis bir balık. Çok güzel bir balık. Çok güzel bir pike. Hadi dedim şuradan bir kere de atayım öyle gideyim. Böylece onu yakaladım. Çevireceğim. Nazikçe. Lip gripper kullanmayacağım. Hop. Geç bakalım. Hoppa. Of, çok kötü girmiş.
Nasıl yapacağız? Evet. Mecburen net grip kullanacağım. Evet. Kurtardık, biraz kanlandı ama hemen. Evet, çok güzel bir boy arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Harika. Harika bir pike. Dur oğlum. Hoppa. Hemen geriye salıyorum. Güzel. Arkadaşlar buradan atmayı aslında planlamıyordum. Hadi atayım hadi atmayayım derken <clears throat> hadi dedim bir atayım öyle geçeyim, ne olacak? Ne kaybederim diye düşündüm. O esnada balığı aldım. Bakın. Aslında burada atmayı planlamıyordum açıkçası. Burayı pas geçecektim.
Is a fish on? Wow. Beautiful.
Yeah, it's only been out about 5 minutes.
Yeah, it's a good one. It looks like big one as well.
Yeah, I can say it feels good one.
Do you mind if I recorded this?
Yeah, you can do.
Thank you. I'm not disturbing you, am I? Please let me know if I... Oh, that's a big one.
Yeah, it do feel quite good.
Oh, it's beautiful. Well done. Wow, congratulations.
She's in.
<laughs> Oh yeah. Wow, that's massive.
Yeah. Yeah, she's not too bad actually.
That's very nice size.
Yeah, double. Probably 16, 17 pounds.
Well done.
I think. Yeah.
Absolutely beautiful fish.
Yeah. <laughs>
Lucky, huh? You say 5 minutes and then you get one.
Yeah, well, yeah, 5 minutes and that was it, really. <laughs>
<laughs> Fantastic. Look at that. Çok güzel. Massive. Evet arkadaşlar, kocaman. Bu sazan oluyor tabii, biliyorsunuz. I can quick move to front back round. Sorry if I disturb you, mate.
No problem. Yeah, 13 pounds it went, 39.
Oh, that's beautiful.
Yeah, lovely mirror.
Wow, look at that.
Yeah, really cold though.
It's absolute.
<laughs> The water's cold, yeah.
It is cold.
But,
I sick in the pike yesterday. I catch one of them.
oh, did you?
It's come to the lure.
Yeah, it's crazy, isn't it?
Unbelievable. Yeah, that's beautiful fish.
Yeah, I'm just going to take photos of it.
Well done, well done.
Thank you, mate. <laughs>
How you been getting on?
Good. How are you?
Eh?
How was yours?
Pardon?
Did you say something?
Yes, how you been getting on?
Oh, it's okay. Okay, not bad. I catch only one pike. How was yours?
I see you catch one here.
Yeah.
Yeah, no, nothing for me.
No?
Dead.
Which one is it? I saw one of the guy catch a nice carp. It's about that much.
Did he? Yeah, I'm going for pike.
Are you after the pike?
Pike dead bait.
Oh, you're using dead bait.
Yeah.
Ah, it's all right. I catch one here, and a few days ago, not a few days, actually yesterday, I caught one just over there.
I see you get it. Yeah.
Always first a few cast, I get one and nothing at all all day long.
Yeah. If they're there. No. No, I think if they're there, I think you get them. If they're not, they're not, are they?
Yeah. They said it's so many in here, but looks like not too much. Or they are not active enough.
Don't know, do you?
Nah, it's very cold as well, isn't it?
It is.
I hope you will get one.
Yeah, I'm going to give it another half hour and I'm going to go home, I think.
It's getting colder.
It is, isn't it?
Good luck, good luck. Hop. Aldım. İşte arkadaşlar yatmış buraya balık. Çok güzel. Ummayacağım yerden balığı buldum. Çok güzel. Harika. Bakalım biraz gitsin. Peki. Evet. Harika bir. Gördüğünüz gibi balık. Şunu bir kurtaralım. Evet. Evet. Harikulade güzel bir balık yakaladık arkadaşlar. Nefis bir boy. Huh.
Evet, şöyle bakalım. Evet. Çok güzel. Bakar mısınız şu güzelliğine arkadaşlar? Evet. Tam bu akşam suyu oldu. Muhteşem bir balık. Çok güzel. Arkadaşlar hayli de iri. Hemen boyunu ölçeceğim sizin için. Sonra da tabii ki suya iade edeceğim. Muhteşem bir balık. Tam bir timsah. Tam bir canavar. Evet, şöyle ölçelim. Hoppa. Bakın. 74 santimlik 74 santimlik bir tatlı su turnası arkadaşlar. Şöyle ölçelim. Evet. 74 santim. Hemen birkaç fotoğraf çekeceğim. Muhteşem bir balık. Muhteşem bir güzellik. Hadi bakalım. Süper. Hadi oğlum. Harika gitti. Huh. Harika. Huh. Süper, süper.